Merhaba arkadaşlar, bu eğitimimizde stok modülü içerisinde bulunan kategori, ürün, fiyat, bununla ilgili ekleme, güncelleme işlemleri nasıl yapılır? Statik zeka yardımı kullanarak bu süreç nasıl daha basit hale getirilir? Aynı zamanda kalıplaşmış veri dışında yapay zeka ekleme işlemleri nasıl aktif edilir? Sizlere bunları anlatmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Bir ürüne ait kategori eklemek için tanımlama, kategori ekranından yeni butonuna tıklayalım. Ardından kategori adını girdikten sonra kaydet butonuna basalım. Alt kategori eklemek için alt yeni butonuna tıklayarak kategori adını belirtelim. Bu sayede firmanıza ait kategori grubunu çok rahat bir şekilde oluşturabilirsiniz. Her bir kategoriye ait ürün özellik listesi olması gerekiyor. Çünkü mobilya kategori grup özelliği ile telefon kategori grup özelliği tamamen birbirinden farklıdır. Bu kategorilere ürün eklerken, ürün özellikleri kategoriye ait seçim yapılması gerekecektir. Kategori seçimi yaptıktan sonra özellik grubu belirtiyoruz. Kategori sayfasında eklediğimiz gibi yeni, özellik adı, kaydet butonuna tıklayarak işlemleri tamamlıyoruz. Bu sayfada kategoride olduğu gibi alt altta kendine ait gruplama işlemi yapabilirsiniz. Çamaşır makinesi kategorisi ve buna ait devir hızı özelliklerini belirledikten sonra, bu işlemler için ürün nasıl eklenir buna bakalım. Tanımlama, ürün ekranına gelelim. Çamaşır makinesi kategorisini seçelim. Ürün kodu ve diğer bilgileri girdikten sonra, ürün özelliği seçilmedi uyarısı alacaksınız. Ürün özellik seçmek için, ürün seçim butonuna tıklayarak en sağda açılan kategoriye ait ürün özellik gruplarını belirtebilirsiniz. Şimdi son olarak bu ürünün satış fiyatını belirleyelim. Tanımlama, fiyat ekranından ilgili kategori ve ürün bilgilerini seçerek fiyat güncelleme işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Unutmayın ki buradaki fiyat, ürünün satış fiyatıdır.
Buraya kadar kategori ekleme, kategoriye ürün ve özellik atama ile fiyat güncelleme adımlarını tamamladık. Bir sonraki aşamada bu süreçleri otomatikleştirmek ve standartlaştırmak adına, önceden belirlenmiş kurallar bütününü takip eden statik bir yapı ile işlemlerin nasıl daha sistematik şekilde yapılabileceğini ele alalım. Ürün sayfasına girdikten sonra, statik zekanın bize sunduğu kullanıcı dostu panel aracılığıyla sırasıyla ilgili kategoriyi, ürünü ve ürün özelliklerini seçip, tüm bu adımların ardından ekle butonuna basarak işlemi kolayca tamamlayalım. En sonda seçili olanları ekle ve kapat işlemiyle tamamlayalım. Gördüğünüz gibi yenile butonuna tıklayarak, eklenen kayıtları bu şekilde göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bir ürün nasıl eklenir? O ürünün kategorisi nasıl belirlenir? Bir kategoriye ait ürün özellikleri nasıl belirlenir? Ürünün satış fiyat güncellemesi nasıl yapılır? Bunları sizlere kısa kısa anlattım. Hadi bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.